Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selatı ve selamı sevgili Peygamberimiz ve onun tertemiz, pak ehli beytinin üzerine olsun. Evet, gusülle ilgili hükümlere değiniyorduk. Kaldığımız yerden inşallah bu dersimizde de devam edelim. En son şuraya geldik ki Ramazan ayının orucunu tutan bir insanın ister Ramazan ayının kendisinde olsun, isterse Ramazan ayının dışında Ramazan ayının kazasının orucunu tutmuş olsun veyahut da ki nezir etmiş veyahut da ki yemin ettiğinden dolayı, nezir ettiğinden dolayı herhangi bir farz oruç tutan bir insan olsun. Kısacası farz oruç tutan bir insanın irtimasi gusül alması sakıncalıdır ve doğru değildir. Orucu batıl olur. Eğer bilerek irtimasi gusül alırsa orucu batıl olmuş olur. Çünkü oruçlu insanın başının tamamını suyun içine daldırması orucu bozuyor. Ama eğer unutkanlıktan dolayı farz oruç tuttuğu esnada unutkanlıktan dolayı eğer irtimasi gusül almış olursa hem orucu hem de ki guslü geçerlidir, doğrudur, sakıncası yoktur. Ama bilerek bu şekilde birisi yaparsa orucu maalesef batıl olmuş olur. Burada belki sevgili izleyicilerimiz şöyle düşünebilir. Yani hocam bir yandan farz oruçtan bahsediyorsunuz, oruçludur diyorsunuz. Öteki yandan gusülden bahsediyorsunuz. Hani biz tabii ki gusülden illa da farz gusül olması, yani illa da cenabet guslü olması gerekmez. Yani ki hani oruçla çakışan ve oruçla uyuşmayan bir gusül olması gerekmez. Yani oruçlu olabilir. Farz edin birisi Ramazan ayındayız. Kalktı, niyetini etti, sahura kalktı, orucunu tuttu. Öğlen arası mesela bir saatliğine çok yorgun olduğu için uyudu. Uyuduğu esnada uykuda muhtelim oldu. Yani uykuda orgazm oldu ve ondan meni geldi. Şimdi bu insanın orucu bozulur mu? Hayır. Orucu bozulmaz. Neden? Çünkü burada kasıtlı bir şey, yani kendisinden meni gelmesi için kasıtlı olarak kendisinin yapmış olduğu bir şey söz konusu değil. Ve dolayısıyla bu insanın tek yapması gereken şey bir an evvel gusül almaktır. Bir an evvel gusül alması lazım.
Ve o şekilde cenabet üzere orucunu devam ettirmemesi gerekir. Hani uyanır uyanmaz hemen elbisesini değişip ve direkt olarak cenabet guslünü aldığı takdirde orucu geçerlidir, sakıncasızdır. Ve böyle bir insan bu şekilde de gusül almak, yani ona boynuna bu şekilde de farz olmuş olabilir. Veyahut da ki hiç böyle farz illa da farz cenabet guslü insanın oruçluyken üzerine gelmeyebilir. Farz edin cuma günü oruçlu ama cuma guslü almak istiyor. Yani müstahap bir gusül almak istiyor. Eğer bu müstahap guslü alacaksa burada şeriat diyor ki bu guslü, yani oruçluysansa üzerinde eğer farz bir oruç varsa ve oruçlu olarak cuma guslünü almak istiyorsa iltiması olarak almamalısın ve tertip üzere almalısın. Neden? Çünkü oruçlu insanın başının tamamını suya daldırması doğru değil. Evet, buna değindik. Daha sonra başka diğer bir konuya geçelim. Gusül alırken, gerçi her ne kadar değinsek de burada yine bu hükümleri de burada hatırlatma babından yine geldiği için hatırlatıyorum. Gusül alırken vücudumuzun tamamına suyu illa da elimizle ulaştırmamız veya sıvazlamamız gerekmiyor. Böyle bir şart yok. İster duşun altında olsun, ister irtimasi gusülde olsun, isterse tertibi gusülde dahi suyun tamamını vücudumuzun her tarafına elimizle ulaştırmamız şart değil. Ya duşun altında ya da ki herhangi bir su kabıyla veya benzeri şeylerle eğer gusül alıyorsak suyun vücudumuzun tamamına ulaştığından emin olmamız yeterlidir. Suyu ulaştırmamız gerekiyor. Elimizle ulaştırmak değil. Farz et şimdi elimiz sırtımızın her tarafına ulaşmıyor. Ne yapacağız? Yani bu durumda suyu sırtımızın her tarafına ulaştırdığımızdan emin oluyorsak söz konusu olan asıl mesele budur. Zaten gerisi çok önemli değildir. Bunu da burada değinmiş olalım. Öyleyse gusülde tertip üzere alınan gusüllerde ne diyoruz? Suyun tamamını bedenimize elimizle sıvazlayarak veya elimizle normal şekilde ulaştırmamız şart değil yani. Evet, başka bir konuya geçiyoruz. Bu önemli olan konulardan birisi ve halkımızın bir kısmı bu konuya müptela da olmuş olabilir. Bu da şu ki, farz edin birisi ister irtimasi olarak olsun, isterse yani fark etmiyor, ister irtimasi olarak ister tertip üzere gusül alırken gusül esnasında, yani gusül bitmeden önce, gusül esnasında maksadımız bu, gusül tamamen bitmeden önce. Yani irtimasi olarak düşünün, birisi irtimasi gusül alma niyetiyle suyun içine gitti, vücudunun yarısını suya daldırmış. Vücudunun yarısını suya daldırmış. O esnada bundan abdesti bozacak bir amel, bir iş gerçekleşti. Mesela yellenme oldu mesela. Veya idrarını yaptı mesela.
Veya farz edin o esnada çok bir baktık ya bu çok sıkışmış. Dedik ya gusülde müvalat, yani illa arka arkaya hiç vakit geçirmeden yapmak şart değil. Yani bir girdi, gusül almaya bir girdi, vücudun başını yıkadı, boynunu yıkadı, vücudunun sağ tarafını yıkadı. Sonra bir baktı, abo çok sıkışmış, lavaboya gitmesi lazım. Gidebilir. Geldikten sonra guslünün kaldığı yerden devam edebilir. Edemez mi? Eder. Guslü de doğrudur, geçerlidir. Ama aldığı gusül eğer zaten cenabet guslü değilse ki zaten hiç, yani zaten normal şartlarda abdest alması gerekiyor. Cenabet guslü değil. Ama eğer cenabet guslü ise cenabet guslünde hatırlarsanız dedik ki cenabet guslü alan insanın cenabet guslü bittikten sonra abdest gerektiren ameller için tekrardan abdest alması gerekmiyor. O cenabet guslü abdest tarafından da geçerlidir. Abdest yerine de geçtiği için abdest almasını gerek yoktur dedik. Ama gusül bitmeden, tamamlanmadan önce ister irtimaside olsun, isterse tertibi gusülde olsun, eğer şahıs gusül esnasında abdesti bozacak amellerden ve işlerden herhangi birisini yapmışsa guslü her ne kadar geçerli olsa da artık gusül bittikten sonra abdest alması gerekiyor. Neden? Çünkü gusül aldığı esnada, gusül bitmeden önce, yani bittikten sonra da zaten o işi yapsa abdest alması gerekiyor ama yani guslün esnasında öyle bir amele müptela olduğu için direkt olarak abdesti alması artık ona farzdır ve o gusül abdest yerine geçmez. Evet, kadınlarda dedik ki erkekler gibi uykuda muhtelim olabilir, yani orgazm olabilir. Eğer uykuda orgazm olduğunu hissederse sadece orgazm olması tabii ki yeterli değil. Orgazmla birlikte eğer kendisinden meni geldiğine yakin ederse burada artık gusül onun boynuna farz olmuş olur. Ama eğer sadece orgazm olduğunu hisseder ve herhangi bir meni ondan geldiğine yakını yoksa veyahut da ki emin değilse, şüpheliyse orada artık boynuna bir şey farz olmaz. Ama kadınlar da erkekler gibi dediğim gibi muhtelim olabilir rüyada. Ama bu şartla ki eğer orgazmla birlikte meninin de çıktığına yakın etmesi, emin olması gerekiyor. O takdirde ancak gusül boynuna farz olmuş olur. Evet, daha sonra Mastürbasyon konusuna daha önce de değinmiştik. Mastürbasyon yani erkeklerin kendi kendisini tatmin etmek amacıyla kendisinden meni gelecek şekilde, meni gelene kadar veyahut da ki meni gelecek şekilde kendisiyle oynamasına diyoruz. <coughs> Pardon. Bakın bunun değişik şekilleri olabilir. İnşallah bütün gençlerimiz bu büyük günahtan kendilerini korumaya çalışsınlar ve kendilerini inşallah koruyorlardır. Ama hani mastürbasyonun da farklı şekilleri olabilir. Hani illa da hani bazıları kendi eliyle kendisini tatmin ediyor denilebilir. Yani bu şekli ne olursa olsun, ne ile yapılırsa yapılsın, insan kendi eliyle olabilir, başka bir şeyle olabilir. Hani nasıl, ben şimdi burada hani o detaylarına girmek istemiyorum. Ama kısacası buradaki ölçü şudur. Meşru olmayacak bir şekilde insanın meşru olan tek ilişki insanın kendi nikahlı eşiyle cinsel ilişkiye girmesi sonucu ondan gelen menidir. Bu meşru olan yolu budur. Dışında gayrimeşru her türlü yolla ne şekilde olursa olsun insanın kendisinden meni gelecek şekilde kendisiyle oynaması veya başka bir şekilde farklı yollara başvurarak kendisinden meni gelmesini sağlaması haramdır. Haram olmak tabii ki boynuna gusül, cenabet guslü de gelmiş olur. Rabbim bütün gençlerimizi bu büyük günahtan inşallah korusun diyelim. Evet. Daha sonra başka bir konuya geçiyoruz. Eğer gusül alırken, bu konulara da değinelim. Önemli bir konu. Eğer birisi gusül aldı, gusül aldıktan sonra bir şekilde vücudunun bir kısmının kuru kaldığını anladı. Hangi yoldan olursa olsun. Bu artık biz işte nasıl anladı, nasıl bildi, onda bir şeyimiz yok. Anladı bir yolla, bir şekilde anladı ve farkına vardı ki vücudunun bir kısmı yıkanmamış. Mesela vücudunun bir kısmında yapışkan yapışmış, kalmış orada ve suyun deriye ulaşmasına engel olmuş. Veya vücudunun bir kısmında hafiften bir oje varmış veya yağ varmış. Suyun, kısacası suyun deriye ulaşmasına engel olacak herhangi bir şey vücudun herhangi bir yerinde olabilir. Gusül almış, bitmiş, sonra bir farkına vardı ki böyle bir şey vücudunun bir kısmında kuruluk kalmış veya su vücudun bir kısmına ulaşamamış. Bu durumda ne yapmak gerekir? Şimdi biz iki şekilde gusül alınır dedik. Bir irtimasi, bir de tertibi. İrtimasi gusülde ister yerini bilsin, ister bilmesin. Yani hangi bölümün kuru kaldığını İster bilsin ya nerenin yani kuru kaldığını, ister bilsin ister bilmesin, hiçbir şekilde fark etmeksizin yeniden irtiması guslünü yeniden alması gerekmektedir. Başka hiçbir yolu yok. Ama eğer tertibi gusül alıyorsa burada tabii ki birkaç durum söz konusu. Burada ilk önce tertibi gusül alan birisi tertibi gusül alıp bittikten sonra eğer vücudunda bir yerin kuru kaldığını ve suyun ulaşmadığını anlarsa ve bilirse zaten bir ya yerini hiç bilmiyordur, nerede kuruluk olduğunu tam olarak emin değildir. Burada zaten yeniden gusül sırasına göre bütün uzuvları yeniden yıkaması ve guslü tamamını yeniden alması şart. Ama eğer yerini biliyorsa tabii ki burada birkaç durum söz konusu olabilir. Bir, zaten farz edin eğer baş ve boyun kısmındaysa zaten en baştan gusle en baştan başlamak zorunda. Çünkü zaten ilk yıkanan uzuv baş ve boyun. Ama farz edin baş ve boyunda değil, mesela kuru kalan veya suyun ulaşmadığı kısım vücudun sağ kısmında. Vücudun sağ kısmında. Vücudun sağ kısmında ise burada yapması gereken şey ne? Burada artık boynu ve başı yıkamasına gerek kalmaksızın vücudunun önce sağ tarafını, sağ yarısını yani yıkamalı ve daha sonra sol tarafını da tamamen yıkaması şart. Yani işte sadece sağ tarafına su ulaşmamıştı ve sağ tarafını yıkasam yeterli mi? Hayır. Burada yeterli değil. Niye? Çünkü sağ taraf bitmeden sol tarafın yıkanması doğru değil. Burada sıra var. O tertibi ve sıraya uyulmadığı için <coughs> her ne kadar kuruluk sağ tarafta olsa da sağ taraf yıkanıp bittikten sonra sol tarafında tekrar yıkanması farz ve gerekiyor. Ama yok, ben gusülünü aldım ve sol tarafta bir kuruluğun kaldığını veya sol tarafta vücudumun bir bölümüne suyun ulaşmadığını anladım. Burada zaten yerini biliyorum. Yani sol tarafta olduğunu biliyorumsa fark etmez sol tarafın hangi tarafında olursa olsun ama biliyorum yani vücudumun sol yarısında bir kuruluk kalmış veya su ulaşmamış. Burada başı, boynu ve vücudun sağ yarısını yıkamama gerek olmaksızın yıkamadan direkt sadece o sol tarafı komple sol tarafın tamamını yıkamam, sadece sol tarafın tamamını yıkamam yeterlidir ve guslüm doğrudur, geçerlidir. Hiçbir sakıncası da yoktur. Evet, bunu burada birkaç şekli zaten dedik söz konusu, bunların hepsini Allah'ın izniyle beyan ettik, arz ettik. Şimdi gelelim cebire guslüne. Bakın cebire guslündeki Abdestinin doğru olması için gerekli şartların hepsi cebire guslünde de geçerli. Yani cebire abdestinde geçerli olan şartların hepsi cebire guslünde de geçerli. Ama alınış şekilleri nasıl olabilir? Cebire guslü farz ihtiyat gereği bir kere irtimasi olarak alınamaz. Tertip olarak alınması lazım. Hani daha önce de derslerimizde değinmiştik ama burada yine konusu açılmışken detaylı bir şekilde söylemeye çalışalım. Bakın vücudumuzda mesela gusül alacağız çünkü abdest değil artık burada gusül almamız gerekiyorsa birkaç şekilde cebire düşünülebilir. Birincisi vücudumuzda bir yara var ve yara açıkta. Yara açık, üzeri kapalı değil. Eğer suyun zararı yoksa ki zaten normal şekilde gusül alınır. Suyun yaramız var, üzeri de açık veya kazmak tutmuş ve açık ama suyun zararı yok. Öyle bir yara ki suyun yaraya zararı yok. Su zararlı değilse zaten normal bir şekilde gusül alınır. Ama yaramız var, üzeri açık ama su zararlı. Bu durumda ne yapmamız lazım? Hangi uzuvdaysa, bakın hangi uzuvdaysa. Mesela farz edin vücudumuzun sağ tarafında mı? Başımızı ve boynumuzu normal, ilk önce en baştan cebire guslü alıyorum diye niyet edilir. Daha sonra ilk önce baş ve boyun yıkanır. Zaten dedik irtiması kesinlikle alınmaz cebire. Daha sonra vücudumuzun sağ tarafında mı yara mesela farz edin. Hangi taraftaysa yıkayabildiğimiz, su tutabildiğimiz yerler o yaraya su ulaşmayacak şekilde suyu ulaştırabildiğimiz bütün yerlere suyu bir kere ulaştırmamız farz. Suyu ulaştırmamız lazım. Daha sonra o yaranın eğer üzeri zaten açıksa suyu ona değmeyecek şekilde diğer yerlere suyu ulaştırmamız lazım. Onu arz ettik. Hatta gerekiyorsa ilk etapta suyun ona ulaşmaması için, değmemesi için üzerini bir şeyle kapatabiliriz de. Eğer yaranın üzeri açıksa, normal hastanede veya başka yerde yaranın üzeri kapatılmamış ama biz su ulaşmasın diye, çünkü su değse zararlı, normal diğer yerleri yıkadığımız esnada su oraya değmesin diye orayı bir şeyle kapatabiliriz. Herhangi bir naylonla, bantla bantlayabiliriz, üzerini bir şeyle kapatabiliriz. Daha sonra diğer yerlerin tarafını yıkadık ya, sadece orası mı kalmış? Daha sonra üzerini açarak elimizi ıslak olarak üzerine eğer çekmemizin zararı yoksa elimizi ıslak olarak onun üzerine çekeriz. Ama yok, elimizi ıslak olarak, hatta elimizin rutubeti ve elimizin ıslaklığı bile eğer o yaraya zararlıysa bu sefer genel görüş şu ki üzerine temiz bir bez parçası, o yaranın üzerine temiz bir bez parçası konur ve el ıslak olarak o bezin üzerine çekilir.
Bu şekilde çekilebilir. Veyahut da ki ikinci bir tasavvur şöyle olabilir. Ya vücudumuzun herhangi bir kısmında yaramız var. Tabii ki dediğim gibi bunu yapıyoruz. Yaptıktan sonra sağ tarafı yıkadık. Yaranın üstüne de elimizi çektikten sonra tabii kaldığımız yerden yine yaramızın üzerini kapatıp su değmeyecek şekilde kapatıp sol tarafımızın da tamamını yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra zaten hiçbir sakıncası yok. Guslümüz geçerlidir. O gusülle istediğimizi yapabiliriz. Ama eğer vücudumuzun herhangi bir yerinde yaramız var ama üzeri açık değil, üzeri kapalı ve su da zararlı. Eğer üzeri kapalıysa ve su da zararlıysa su ona değmeyecek şekilde vücudumuzun tamamını hangi bölgedeyse, mesela sol taraftaysa önce başımızı, boynumuzu ve vücudumuzun sağ yarısını su yarıya ulaşmayacak şekilde tamamen yıkarız, suyu ulaştırırız. Daha sonra hatta gerekirse su akıtmak sıkıntı doğurursa hatta elimizin suyu ulaştırabildiğimiz yere normal şartlarda ulaştırırız. Yaraya yakın yerleri hatta elimizi ıslak olarak da sıvazlayabiliriz bazı yerlerini, yaranın etrafını mesela. Hatta yaraya su ulaşmasın ve tamamı yıkanıp bittikten sonra dediğim gibi yaranın üzeri zaten kapalıysa elimizi yine ıslak olarak o yaranın üzeri zaten kapalı, yaranın üzerinde artık gazlı bez mi var, yara bandı mı var, başka bir şey mi var? O yaranın üzerinden elimizi çekmemiz yeterli olacaktır. Ama yok, yaranın üzeri kapalı ama aradan bayağı bir uzun süre geçmiş, suyun artık bu yaraya zararlı olduğunu da düşünmüyoruz ama yaranın üzerini açmak sıkıntılı. Yaranın üzerini açamıyoruz. Açsak kendimiz açamıyoruz ya açsak artık bir takım pansuman falan gerekli, biz onları yapamıyoruz ya çok meşakkatliyse filan. Burada yaranın üzerinden artık direkt olarak suyu tutabiliriz. Yani suyu deriye geçtiğinden emin olacak şekilde eğer ince bir gazlı bez falan varsa suyu deriye ulaştırabiliriz. Ama yok, eğer açmamız mümkünse, suyun zararı yok ve yaranın üzerinde açmak mümkünse ve çok meşakkatli değilse burada yaranın da üzerini açıp normal bir gusülde alabiliriz. Evet, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.